Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni koleksiyon yaptım. Böyle size göstereyim Hello Kitty koleksiyonu. Hello Kitty koleksiyonu, Temu koleksiyonları. Bu arada her şeyden 4 tane, 3 tane var. Temu 3 tane çünkü 4 tane var ya hepsinde. Temu'dan bir tanesi kayboldu. O yüzden açamıyoruz. Stitch koleksiyonu var. Bir de anahtar koleksiyonu var. İlk önce Hello Kitty'den başlayalım. Hello Kitty'den bunu seçeceğim. Diğerlerini kenara alıyoruz ve öbür videoda bunları açıyoruz. Ondan sonra Temu'dan da bunu seçiyorum. Diğerlerini kenara alıyorum. Öbür videomda açıyoruz. Stitch'ten bunu seçiyorum. Öbürlerini kenara alıyoruz. Öbür videomda açıyoruz. Kaç tane dediğimi hiç bilmiyorum. Anahtarlıktan bunu alıyoruz. Diğer videolarımızda diğerlerini açacağız. Evet. Şimdi ben telefonu tripoda takıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bunları biz açacağız. Ve içinden çıkan sticker'ı koyacağız. Evet. İlk önce anahtarlıktan başlıyor. Anahtarlık. Bunu seçmiştim. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar bunları yapıştırıcıyla yapıştırın. Yapıştırıcıyla yapıştırın ki böyle cart diye çekin. Bakın. Bu videoda buraya nasıl takacağım hiçbir fikrim yok. Evet. Temu'dan ilk önce böyle, ay Temu diyorum. Anahtarlıktan ilk önce böyle bir anahtarlığımız çıktı. Şöyle göstereyim size. Tam gösteremiyorum, o yüzden elime alacağım. Böyle bir açılmadı. Böyle bir anahtar. Burasında böyle pasta var. Burasında böyle kalp. Burasında böyle kurdele. Burasında böyle çilek var. Evet arkadaşlar maalesef ben bunu böyle yanlışlıkla şey oldu. O yüzden böyle oldu. Siz oraya bakmayın. Ben şimdi açayım geleyim. Evet arkadaşlar açtım. Bu kaç numaraymış? 1 numara. Tamam 1 numara. Evet böyle oldu ya. Çok kötü oldu ya. Neyse. Anahtarlıktan çıkıyoruz. Ve Hello Kitty koleksiyonuna geldik. Hello Kitty. Şimdi Hello Kitty'yi bundan seçmiştim. Şimdi bunu jart diye yapıyoruz.
Bu istediğim... Ya hayır. Bu en son çıkacaktı ya. Arkadaşlar bu çok güzel bir Hello Kitty çıktı. Çok güzel. Bu en son çıkacaktı arkadaşlar. Kaç numara? 2. Ya arkadaşlar ya. Bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi koyalım. Ay yanlış yapıştırdım. Ya bu kaç? 2. Nasıl bir 2? Ha, şöyle. Evet. Şimdi Temu'dayız. Temu'yu hemen açalım. Geliyorum. Şöyle. Yoğurt. Böyle bir termos çıktı. Termos biraz çaya benziyor. Çaydanlığa benzemiş. Durun açıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben açamadığım için arkasına böyle bir bant yaptım. Çok sinirlendim o yüzden bu kadar. Şimdi en sevdiğim Stitch koleksiyonu. Stitch'i açalım. Bu Stitch. Evet. Evet, böyle bir Stitch'imiz çıktı. Böyle. Bunu da açayım inşallah. Evet arkadaşlar açıyoruz. Evet. Gel. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanala hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Like, abone yorum. Bay bay.